Aziz dostlar, tarihte olduğu gibi içinden geçtiğimiz bu zor zamanlardan sonra da insanlığın yeni bir anlam arayışına gireceği muhakkaktır. Bugün biz müminler olarak bu zor zamanları hepimiz evimize sığındık, evimizi, evimizde nöbet bekliyoruz, canımızı koruyoruz, evladımızı koruyoruz, vatanımızı, milletimizi hepimiz evimizde bekleyerek koruyoruz. Karantina altındayız. Bu, bu zorluğu hayatımızda bir milada dönüştürebiliriz. Allah Resulü'nün o yeşillik ve orman haftalarında heba ettiğimiz o muhteşem bir sözü vardır. İn kâmetis sâ'atu ve fî ey ve fî yedi ahadikum fesiletun, kıyamet kopsa ve, ve birinizin elinde bir fidan bulunuyorsa, fe in istata'a en la tekûme hatta yagrisaha felyagrisha. Eğer yer, yerinden kalkmadan o fidanı dik, dikebilecekse, gücü yetiyorsa mutlaka onu diksin. Bugün elimizdeki tüm fidanları dikme günüdür. Dostlar, bu burada fidan sadece ağaç değil. Burada bizim ihmal ettiğimiz gönüllere merhamet fidanları dikme zamanıdır bugün. Bugün yetime, fakire, miskine ulaşma günüdür. Bu dönemi asla böyle atıl bir zamana dönüştürmememiz lazım.